Bilmeyeceksin. Ne düşündüğümü, ne hissettiğimi, affetmeyeceğimi bilmeyeceksin. Dumanlar başımın üstünde halka halka olduğunda aklıma geldiğini, her aklıma gelişinde yine bir deprem yeri olduğumu, affedilmeyeceğini bilmeyeceksin. Sarardığında baharlar başımın sola düştüğünü, sol yanıma bir yaprak düştüğünü, giderken buralardan düşlerimde neler olduğunu, affetmeyeceğimi bilmeyeceksin. En güzel şiirlerimi de bilmeyeceksin. Bir gün oturup karşıma gözlerimde neler yazdığını artık okuyamayacaksın. Affedilmeyeceğini bilmeyeceksin. Seni sevdiğimi unutacaksın. Sonra da bilmeyeceksin seni sevdiğimi. Kalkıp giderken ardında neler kaldığını sormayacaksın. Önce merak etmeyeceksin, sonra unutacaksın. Bilmeyeceksin. Kahramanlık ne çare. Elden gelmez namertlik ki bu can kaç ben taşır bilmeyecekler. Gelmez kalbine üflesem nefesim. Üflemeyeceğim. Bilmeyeceksin. Daha nice dağlara yetmez ki gücüm. Yazsam seni yağmura, tükenmez ki içim. Bir gergef dokur ki yara içimde biçim biçim. Bu onulmaz yaralarıma bir kavlin kafidir. Söylemeyecek dillerim, bilmeyeceksin. Daha da ötesi, affedilmeyeceksin.